Takvim'den yeni iddia. Takvim gazetesinin haberine göre prim gün zamanını doldurmalarına karşın yaş şartını yerine getiremedikleri amacıyla emekli olup aylık alamayan yüz binlerce vatandaş bulunuyor. Yasada düzenleme yapıldığı takdirde 1999'dan önce işe giren tüm kadınlar prim ödemelerini doldurdukları zaman emekli olabilecekler. Erkeklerse 25 yılını doldurmadıkları için prim ödemelerini doldurdukları zaman emekli maaşı alabilecekler. Norm Haber'de yer alan habere göre 8 Eylül 1999 öncesinde sigortalı olan EYT'liler eğer yeterli primleri yoksa 3600 gün yani 10 yıl çalışarak emekli olabilecek. 3600 gün prim EYT'liye emeklilik sağlarken çalışanlar için de tazminat alma hakkı doğuruyor. İşte iddia edilen rakam 3600'ün etkileri. 8 Eylül 1999 öncesinde sigortalı olmuş, prim ve yılını tamamlayarak yaşı bekleyen milyonlarca sigortalı emeklilikte yaşa takılanlar kapsamında. Bu vatandaşlar kendileri için yapılacak EYT çalışmasını merakla bekliyor. Burada yıl ve primi dolduranların dışında primleri eksik olanlar da bulunuyor. Bu sigortalılar için de emeklilik imkanları bulunuyor. Sosyal güvenlik mevzuatımızda eski adıyla SSK'lı, yeni adıyla 4A'lı çalışanlar için önemli bir sayı var. O da 3600 yani 10 yıllık bir süreyi ifade ediyor. 10 yıl yani 3600 gün çalışanlar için hem tazminat hem de emeklilik hakkı bulunuyor. Ancak bu iki avantajdan da yararlanmak için öncelikle 8 Eylül 1999 tarihinden önce sigortalı olarak çalışmaya başlamış olmak gerekiyor. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.